Arkadaşlar merhaba. Yeni ve güzel bir airdropla karşınızdayız. Ee, Bithashex airdrop bahsedeceğim sizlere. Yine bot üzerine yapılan bir airdrop. İsmi Bithashex yani B HAX airdrop. Burada neden bahsediyor? Görevleri tamamladığınızda elli B HAX verecek sizlere. Yani şu anki değeri iki yüz elli dolar. Şu an bir B HAX, bir B HAX beş dolar olarak değer kazandı. Her referansa da iki B HAX yani on dolar veriyor arkadaşlar. Ben katıldım. Ufaktan bahsedeyim görevler neler. AirDrop sayfalarına giriyorsunuz. Öncelikle tabii ki Bithashex'in web sitesi var. Oraya üye olmanız gerekiyor. Üye olduktan sonra mail'e kod geliyor. Mailinizi onaylamanız gerekiyor. Bu yirmi B HAX veriyor. Telegram grup ve kanallarına katılırsanız sekiz B HAX veriyor. Twitter görevi de takip ve retweet yapınca sekiz B HAX. LinkedIn'den takip yapabilirsiniz. Bu opsiyonel, yani zorunlu değil. dört B HAX kazanmak isterseniz takip edebilirsiniz. Facebook'taki de opsiyonel dört B HAX, Instagram'daki de opsiyonel, takip sadece. Ve diğer promosyon kanalını takip edebilirsiniz. bir B HAX veriyor. Arkadaşlar giriş yapıyoruz. Öncelikle sizlere mail adresini istiyor. Kayıt olduğunuz o Bita, Bithashex'in, e, internet sitesine kayıt olduğunuz mail adresinizi istiyor sizden. Sonra Twitter görevi geliyor. Eğer yaptıysanız kullanıcı adınızla birlikte sayfa ismini istiyor. Retweet linkini istiyor sizden. Katılıyorsunuz. LinkedIn, ben LinkedIn'e de üye, ol, üye oldum tabii ki, takip ettim. Onun bilgisi veriyor. Facebook giriş yaptıysanız Facebook, Instagram görevi için. Bunların hepsini tek tek linkini istiyor sizlerden. I have joined, joined diyorsunuz. Katıldım, katıldım. Katılmadığımı cancel diyorsunuz. Katıldım, I have joined dedikten sonra sizden onun linkini istiyor tabii ki. Ve görev tamamlandı. Görev bittikten sonra My Balance dediğinizde sizin bakiyenizi gösteriyor. elli B HAX yani iki yüz elli dolar geldi. Referans sıfır diyor burada. Sonra arkadaşlar birkaç gün geçtikten sonra referans üç referansım oldu. iki yüz seksen dolar olarak görünüyor şu an. Burada genel bir bilgi istedim. bir B HAX beş dolar olarak görünüyor. Arkadaşlar bu, bu tür airdropları haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olun. Ve Telegram sayfa linkini de paylaşacağım. Telegram sayfasına da giriş yapabilirsiniz. Güncel kalabilmek için, güncel airdropları öğrenmek için. Herhangi bir sorunuz olursa YouTube sayfasından yazabilirsiniz. Telegram grubunun sohbet sayfası da var. Oraya da yazabilirsiniz. Her türlü destek ve yardımcı olurum sizlere arkadaşlar.